Usta oyuncu Özge Özpirinçci'den kahreden haber geldi. Taze anne Özge Özpirinçci'nin acı haberi sevenlerini yasa boğdu. Usta oyuncunun acı gününde yaşananlar herkesi şok etti. Başarılı oyuncu baba acısıyla yıkılmıştı. Cenaze töreninde yapılan saygısızlık görenleri hayrete düşürdü. Babasının acısıyla yıkılan Özge Özpirinçci törende fenalaştı. Güçlükle ayakta durmaya çalışan oyuncu yaşadıklarına daha fazla dayanamadı. Birçok dizi ve filmde başarısını sergileyen usta oyuncu Özge Özpirinçci, Kadın dizisiyle akıllara kazınmıştı. Doğal haliyle çok sevilen oyuncu aile ilişkisine çok önem veriyordu. Bu yüzden yaşadığı birçok sorunu saklı tutmuş, acılarının üstesinden gelmeyi başarmıştı. Bir dönem Elgin Altan Düzyatan ile nişanlanan oyuncu geleceğinin çok iyi olmayacağını düşünerek yollarını ayırmıştı. Babasının da uygun gördüğü damat adayı ile evlenen güzel oyuncu evliliğindeki ilişkisine güvenerek dünyalar tatlısı bir kız bebekleri olmuştu. 1 yaşında olan kızı Mercan'ı nazardan korktuğu için sosyal medyada henüz paylaşmamıştı. Babasının hastalığına çok üzülen oyuncu babasının ölmeden önce dede olmasını çok istemişti. Babasının isteğini yerine getiren oyuncu böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim dedi. Her şey için çok geç kaldığını söyleyen Özge Özpirinçci, kızımın dedesiz büyüyeceğini düşündükçe çıldırıyorum. Canım babamı kaybettik diyen oyuncu ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Üsküdar'daki Şakir'in camide kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlanan Kadri Emrah uzun süredir sağlık sorunlarıyla başa çıkmaya çalışıyordu. Daha fazla çektiği acıya dayanamayan Kadri Emrah maalesef hayatını kaybetti. Babasının düzenlenen cenaze töreninde yaşanan saygısızlığa sinirlenen oyuncu törende fenalaşıp hastaneye kaldırıldı. Hayatını kaybeden Kadri Emrah'a Allah'tan rahmet dilerken Özge Özpirinçci'ye ise sabır diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Yorum kısmında fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.